Sayın Ali İpek Bey, Milliyetçi Hareket Partisi Denizli İl Başkanım Sayın Mehmet Fevzi Yeniçeri Bey, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları Başkanımız, bugün burada bu güzel kasabamın güzel insanlarına yapmış olduğumuz 2000 metrekarelik kapalı pazar yerinin açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Ben öncelikle Kıralan Belediye Başkanı olarak ve Çivril Belediye Başkanı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nden sizleri sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz efendim. Sağ olun. Bu anlamda değerli kardeşlerim, biliyorsunuz bu güzel kasabamız ve güzel köylerimizin tüzel kişilikleri kaldırılmış ve kalkmıştır. Hizmet deyince vatandaşım ne ister? Su, yol, bu tür hizmetler, okul, sosyal, kültürel etkinlikler ister. Ben size soruyorum şimdi. Siz Kıralan Belediyesi'nden değerli kardeşlerim, bu hizmetleri gördünüz mü? Bu anlamda belediyecilik yerinde hizmettir. Yerinde birebir hizmettir. Bugün köylerimiz, dışarıdan gelen vatandaşlarımız var. Karahacılı, Reşadiye, Yahyalı ve çevre köylerden katılan pazarımıza iştirak eden değerli kardeşlerim var. Bu köylerimizin arkasında kimler vardı? Kaymakamlık vardı, özel idare vardı, valilik vardı ve devlet vardı. Ama şimdi bunlar tamamen kalktı ve kaldırdılar, sizin hakkınızı elinizden aldılar değerli kardeşlerim. Burada bin düşünüp bir karar vermek gerekiyor. Bunu da Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında toplanmak için buradayız inşallah. Ve Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali İpek Bey öncülüğünde sizlere hizmet vermeye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, ben sizlere tekrardan bu kapalı pazar yerimiz hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah kazasız belasız yüzyıllarca burada hizmet görmek nasip etsin inşallah. Sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu kalabalıktan dolayı da hepinizden Allah razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Ben sözlerimi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'ma veriyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sevgili İl Başkanım, sevgili Kadınlar Kolu Başkanımız, sevgili Belediye Başkan adayım ve sevgili Kıralanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Size sevgiler, saygılar sunuyorum. Bu gelişimizde denizden size sadece sevgi getirebildik. Daha sonraki gelişimizde de hizmet getireceğiz yalnız. Kıralan belediyeliğe alınmış olsun varsa şu anda zaten belediye başkanı devam ediyoruz. Eğer siz destek verirseniz Çivril'den devam edecek buraya. Ben de varım zaten. İnşallah seçiliriz ve seçileceğimizden de eminim ben. İnşallah seçiliriz. Buraya hizmetin alası gelir. Yani Kıralan Belediyesi kapandı diye üzülmemeniz gerekiyor. Çünkü Çivril Belediyesi başlıyor. Sakın Sayın Bayram Gümüş'le beraber. Böylesine iddialı, böylesine çalışkan bir arkadaşın sizin içinden çıkmış olması sizin için ne kadar övünç kaynağıysa bizim için de o kadar büyük bir övünç kaynağı. Ben kendisini tebrik ediyorum. Bugüne kadar yaptığı hizmetlerden ötürü. Ama bu hizmetler yeterli değil tabii. Buranın il ayarında olması lazım yaşam şekli olarak. Bırakın ilçe ayarını. İl ayarında olması lazım. Denizli'nin bütün beldelerinin, ilçelerinin il ayarında olması lazım. Bu anlayış içerisinde olması lazım yöneticilerin, belediyecilerin. Halkın refahını, güler yüzünü, mutluluğunu, huzurunu sağlamak için ayakta durmaları lazım ve onun için yola çıkmaları lazım. Biz onun için yola çıktık, onun için varız, onun için size hizmette kusur yok şeklinde hareket etmekten ötürü de kıvanç duyacağız ve bu konuda da size söz vereceğiz. Bundan emin olun bir kere. Yalnız Kıralan'da başkan bunu yapmış güzel. Kapalı çarşı yerini, okullar yapmış, içme suyunu getirmiş ama şebekesini değiştirememiş ne yazık ki. Tabii imkanlar yetmiyor. O imkanlar devlete, hükümete bağlı imkanlar. Şimdi size gelecekler, diyecekler ki büyükşehir olduk artık, bundan sonra daha fazla hizmet var, daha fazla para imkanı var. 11 seneden beri iktidardasınız. Neden getirmediniz? Büyükşehir olmayı mı beklediniz yani? Gene palavra. Büyükşehir'in imkanları artık kendi cebinden çıkan para. Yani hükümet gönderdi de göndermedi diye herhangi bir problem yok. Büyükşehir kendi imkanlarıyla yatırımlarını yapabilecek kapasitede ve bütçeye sahip. Onun için hiç size gelip de nakarat sıralayanlara inanmayın, kanmayın. Ben geçenlerde Çameli'deydim. Ya, gel iki tane kilit taşı döşemişler. Sadece bir caddeye.
Hizmet geldi diye onu anlatıyorlar. Tabii hiçbir şey yapılmadığı yerde bir alana döşenir kilit taşı hizmet gibi görünüyor insanlara. Böyle yaşam şekli mi olur? Böyle belde mi olur? Böyle ilçe mi olur? Onun için lütfen daha iyi düşünüp Bayram kardeşimle beraber, ki sizin içinizden çıkmış birisi şu anda Çivril Belediye Başkan adayı, onu tam gücünüzle, tüm bütünlüğünüzle desteklemeniz gerekiyor ki hem Kıralan gururla yolda yürüyebilsin, hem de Çivril ve Denizli ayaklanabilsin. Size yeni alanınızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vafu anna vaghfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Vafu anna vaghfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Vafu anna vaghfir lena verhamna ente mevlana ve ente ekremul ekremin. Ey kainatın yegane haliki ve müstakillen maliki olup istediğini istediğine veren ve istediği zaman almak kudretinin sahibi olan Ulu Allah'ımız. Hamdini sözümüze sertac ettik, zikrini kalbimize miraç ettik. Kitabın olan Hazreti Kur'an'ı kendimize minhac ettik. Bizler yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin, aşkınla gönüllerimizi bir karar ettin. İlahi ya Rabbel Alemin, kullukta çeşitli hata ve kusurlar işledik. Bizler senin kapına affına geldik. Habibi Edibin, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine bizleri affı mağfiret eyle, merhametine, affına, Peygamberimizin şefaatine nail mazhar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin bizleri, eşlerimizi, evlatlarımızı, anne babalarımızı, hısım ve akrabalarımızı, bizlerden dua bekleyen kardeşlerimizi imandan, doğruluktan, sadakatten ayırma ya Rabbi.
Bizlere rızıklarımızı helalından bol, bereketli olarak ver ya Rabbi. Ticaretlerimizi ticareten lentebur sırrına mazhar eyleyerek her türlü zarar ve ziyandan hıfzı himaye eyle ya Rabbi. Dünyamızı ve ahiretimizi mamur eyle, iki cihanda bizleri aziz eyle ya Rabbi. Bizleri her türlü kazadan, beladan, her türlü korkudan, elem ve kederden, hastalıktan, ziyandan muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şuraya bir eser yapılarak ortaya konulmuş ve şu anda bunun açılışını yapmaktayız. Bu eseri memleketimiz, milletimiz ve Kıralan halkımız ve çevremiz için hayırlı uğurlu eyle ya Rabbi. Bu eserin yapımında maddi ve manevi emekleri geçen kardeşlerimizden sen razı ol ya Rabbi. Daha nice güzel eserler yapabilmeyi, halkımızın hizmetine sunabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Halka hizmet, hakka hizmettir. Halka hizmet ederek hakkın yolundan ayrılmamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Bu vesileyle hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına acilen edalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri iki cihanda aziz eyle, son nefesimizde senin huzuruna gelirken buyurun hep beraber kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diye diye alnımızın akı, gönlümüzün pakıyla senin huzuruna gelebilmeyi, kolayca hesap verip Sırat Köprüsü'nden geçerek cennet ve cemalullahına, Peygamberimizin şefaati uzmasına nail-i mazhar olabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun.
Hayırlı işler. Allah bol kazançlar versin. Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Hayırlı işler abicim. Kalabalığız onun için kötü oluyor. Hayırlı işler.
Yakışır, yakışır.
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Bol kazançlar. Hayırlı işler. Hayırlı işler abicim. Bol kazançlar versin Allah. Hayırlı işler.
Ben çekiyorum abi.
Hayırlı işler. Allah bol kazançlar versin. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Kolay gelsin, hayırlı işler. Allah bol kazançlar versin. Güzel iyi alışverişler.
Hayırlı işler. Hayırlı pazarlar. Hayırlı işler. Nasılsınız? Bunlar işte sizlerin desteğiyle inşallah. Hadi bakalım. Ustam hayırlı işler.
Vallahi ben çekerken aman açarken açılış yaparken çekemedim ya. Çektim ben.
Hayırlı işler abi.
Gelin hayırlı işler.
Hamza arkamı açsana benim ya. Arkama baka baka gitmek istemiyorum ya.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler abi. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Heybelerin akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Heybelerin akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye.
Geçen geçti MHP belediye başkanı kazanamadık. İnşallah benim adım da bu sene bol şansla ben kazanırım. MHP'den. Tamam, Karaçay'da gelsin haberiniz olsun.
Memnun oldum abi. Allah aşkına. Yarım çay var mı?
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi başkanım su açıyor bakalım.
Ne haber hanımefendi?
Kasada sağlam.
Burası da kim?
Bir fotoğraf alayım başkanım.
He? Tamam, açtım. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Allah bol kazançlar versin.
Abi sağ olun. İnşallah sizler.
Hadi abi.
Haber işler.
Böyle mi gideceğiz?
Adam elinde mum fotoğraf çekiyor ya. Vallahi billahi ya.
Vallahi kaçırdı.
Hayırlı işler abi. Sağ olun.
Hayırlı işler abi.
Ahmet hayırlı işler. Ama hayırlı işler. Hayırlı işler. Sayın Başkanlarım, amin. Amin. Yaşayın. Ağzınıza sağlık ömrü sözlerinize. Kışlak kasabasında Muhammed Muhtar. Her zaman bizim arkamızdadır.
Başkanım. Öyle mi?
Ömer.
80'li yıllar. 80. Oğlum çek böyle çek, illa poz vermesin millet. Çek. Herkes güzel sok yani. Çek gitti.
Bura benim başkanım eski mekanım. Sarraf dükkanıydı. Burada ustaya dedi ki herkesin iş burada. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Selamünaleyküm.
İyisiniz değil mi?
Nasılsın, iyi mi?
İyi abi.
Allah daha iyisin. Özgür.
İyi ya.
Efendim abi. Şimdi Muhammed abi, Büyükşehir adayımız Ali İpek Beyefendi.
Allah razı olsun.
Yani bu arada da tanışalım. Allah'ın izniyle hep beraber başkanımızı göreve getirelim ki Kıralan ve Çivril hizmet alsın. Hadi hayırlı işler. Hayırlı olsun inşallah. İnşallah.
Hayırlı işler. Her şey gönlünüzce olsun. Amin. Amin. Böyle bir meslek.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam başkanım, hoş geldin.
Abi hayırlı işler.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Merhabalar.
Allah razı olsun. Nasılsınız?
Hamdolsun, sizleri soralım.
Hoş geldin.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Ali İpek Bey.
Merhaba.
Memnun olduk.
Nasılsınız?
İnşallah nasip olur.
Hayırlısı inşallah.
Merhaba.
Evet, Denizli.
Tanıtırken kendini de tanıt.
Ya beni niye tanıtacağım arkadaş ya ben?
Çivrildi.
Ben işte buradayım ya, Allah Allah.
Allah razı olsun.
Büyükşehir biliyorsun değil mi?
Bilmez miyim?
Evet, sadece Denizli onun değil şimdi. Hepsi dahil. Çevre, Çameli, Acıbadem aklına ne geliyorsun?
Diyorum.
Kavalım biri.
Belli de, şeklinden belli de.
Ay ben çekme.
Şerefsiz ben anladım.
Ay ay ay.
Hadi görüşürüz.
Allah razı olsun. Hayırlı işler. Dayı merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Dayı merhaba.
Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz? Merhaba, nasılsınız?
Önüme geçme Hamza, önüme geçme.
İyisiniz değil mi?
Hadi bakalım.
Allah iyilik versin.
Büyükşehir adayımız Ali İpek Bey. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyi misiniz? Ömer'im hayırlı işler. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Hadi hayırlı işler bakalım. Abi hayırlı işler. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı işler bakalım. Bayram hayırlı işler.
Hamza önden git de bizim dükkanı aç.
Hayırlı işler.
Nasılsın?
Kolay gelsin.
Bak.
Selamünaleyküm.
Bu kasabanın en kral muhtarı Eskimez.
Yakala yakala.
Hoş geldiniz.
Eski muhtarlardan. Denizli Büyükşehir adayımız Ali İpek Bey.
İnşallah Allah emeğini yağ eder.
Hep beraber inşallah.
Amin inşallah.
İnşallah.
Oldu bakalım.
Biz bu yollardan geçtik. Allah inşallah. Emeğinizi yağ eder.
Tam içeri girerken, tam içeri girerken.
Tamam, arkadan dolanıverin. Oturun galiba. Hadi hayırlı günler cümleten. Selamünaleyküm cümleten. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Ali İpek Bey.
Allah aşkına siz nasılsınız? Allah daha iyi.